Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben Emel, 19 yaşındayım. Marmara Hukuk 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün kafamda çok daha farklı bir video vardı. Netlerimizi nasıl aslında artırabiliriz, kalan süreçte denemeleri nasıl çözmeliyiz ve deneme tavsiyelerim olacaktı. Burada ama ben çok daha farklı motivasyon videosu anlamında çekmek istedim. Çünkü bu durumu artık çok çok kişide görüyorum. Son 45 gün kala sizleri de özlediğim için özellikle tavsiyelerde bulunmak istedim. Mezuna kalma düşüncesi olanlar, hedefinden uzak olanlar ve neti düşük olanlar için aslında bu videom hazır olacak arkadaşlar. Burada sizlere bahsetmek istediğim, netleriniz şu an istediğiniz düzeyde değilse, mezuna kalma düşüncesi kafanızda yer ettiyse veya hedefinize biraz daha kendinize uzak hissediyorsunuz, neler yapmalısınız ve şu düşünce yapınızı nasıl geliştirebilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Netleri düşük olanlar için bundan sonraki videom daha da uygun olacak arkadaşlar. Burada deneme tavsiyelerim olacak ve seri denemeler kısmında nasıl net arttırabileceğimizi konuşacağız. Ama bu biraz daha motivasyon videosu arkadaşlar. Umarım beğeneceğiniz güzel bir video olur. Sizlere umut dolu bir video olmasını diliyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızı da kutluyorum arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Dikkat çekmek istediğim nokta şu an mezuna kalmak isteyenler ve yetişmeyecek korkusu olanlar arkadaşlar. Yani yetişmeyecek, işte şu an hedeflediğim netlere çok çok uzağım, gitmek istediğim üniversiteye çok çok uzağım, bu netlerle kazanamayacağım şeklinde düşüncesi olup mezuna kalma düşüncesini aklına getirmiş olanlar, özellikle bunu yapan kişiler 12. sınıflar oluyor. Birçok mezun zaten mezuna kalma düşüncesinden daha da korkar hale geliyor. Yani ilk senesinde ikinci seneme kalmak istemiyorum. İkinci senedeyken üçüncü seneye kalma korkusu sizleri daha da yıpratıyor. Farkındayım. Mezunları bu çok çok daha etkiliyor ki ben mezun psikolojisinin daha da kötü olduğunu düşünüyorum. Aynı şeyleri yaşamak, sürekli çabalayıp bir yerlere gelememek insanı gerçekten çok çok etkileyen bir faktördür. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim. Kalan süreçte hedeflediğiniz netlerde olmayabilirsiniz. Bunlar çok çok doğal durumlar arkadaşlar. Bazen çalışırız ama çalıştığımız bizlere sınav esnasında karşımıza gelen soruları çözdürecek kadar bir şeyler katmamıştır belki de. Veya yanlış çalışmışızdır. Bunların karşılığını bu yüzden alamamışızdır. Veya YKS'nin aslında nasıl çalışılacağını çözememiş, bunu çözemediğimiz için de netlerimiz bir yerde tıkanmış olabilir. Şu an artmıyor olabilir. Bir süre sonra deneme çözdükçe, seri denemelere geçtikçe ve aslında konu eledikçe, konuları sınav odaklı çalıştıkça netlerimizin arttığını da görebiliriz. Bu tarz ihtimaller mevcutken arkadaşlar sizin kalan süreçte yapmanız gereken şey, ben mezuna kalacağım, yetişmeyecek, yapamayacağım şeklindeki korkuları kenara bırakıp burada direkt denemelere odaklanmak ve kalan süreçte neler yapabileceğinize odaklanmaktır. Mezuna kalma düşüncesi olan arkadaşlarımın da şu şekilde bir düşünceye sahip olmalarını istiyorum ben. Diyelim ki 12. sınıfsın veya 1. senende mezunsun. Burada yapman gereken şey, kalan süreçte bir daha mezuna kalacağını düşünüyorsan veya mezuna kalacağını düşünüyorsan şu şekil bir kafa yapın olmalı. Ben mezuna kalacaksam bile kalabileceğim en güzel seviyeden kalmalıyım ki seneye kendimi daha da iyi motive edebileyim ve kendime bir tutunacak dal bırakmalıyım. Burada arkadaşlar çoğunuzun yaptığı bir hata var. Bu özellikle 12. sınıfların yaptığı bir hatadır. Diyorlar ki işte Sınava zaten 45 gün kaldı. Ben zaten 45 günde ne yapabileceğim ki diyor. Bırakıyor. Diyor ki işte ben mezuna kalayım. Yazın çalışmaya başlarım. Sonra yazın da diyor ki zaten önümde bir sene var. Ben Eylül-Ekim gibi başlarım. Eylül-Ekim'de de diyor ki daha yetişir zaten. Sonra başına da bir şeyler geliyor. Bu hayat gerçekten öyle ki sen bahaneler üretirsin, üretirsin. En sonunda karşında bir şey çıkar, çalışamazsın. Öyle bir şey olur. Motivasyonun düşüyor, bir şeyler oluyor. Aylar geliyor. Ocak, Şubat, Mart. Orada diyor ki öğrenci ben bir senede gene çalışmadım. Gene o zaman geçen seneki gibi olacak, yapamayacağım. Bu sefer daha da streslendiği için aslında ne çalıştığını anlıyor, ne sınavda çözdüğünü anlıyor, ne de denemede konu seçebiliyor, ne analiz yapabiliyor. Bakın çalışmadan asla verim alamazsınız bu şekilde bir kafada çalışırsanız. Çözdüğün paragraf bile sana gerçekten hiçbir şey katmaz. Neden katmaz? Çünkü kafanın çok sağlıklı olması gerekiyor sınavı çalışırken. Her zaman tabii ki her şeye karşı çok duyarlı olmayabiliriz. Yani stresimizi her zaman yönetemeyebiliriz. Her zaman çok mutlu olmayabiliriz. Ama burada yapmanız gereken şey kendinizi rahatlık psikolojisine sokmamak. Çünkü hayatta başınıza kötü şeyler de gelebilir. Bu dönemde sağlık sorunlarıyla uğraşan, ailevi sorunlarla uğraşan kişiler de var. Bunlardan birisi de benim mesela. Benim gerçekten hani deneme çözerken mesela gözlerimden yaş geliyor. Gözlerimde benim titreme sorunu var. Zaten siz de fark ediyorsunuz. Ve bana o kadar kötü hissettiriyordu ki hani gözlerimden yaşlar dökülüyordu ben deneme çözerken. Buna rağmen aslında pes etmiyordum. Neden? Benim için aslında hani uğraşmamın bile bir karşılığı olacağını biliyordum. Burada arkadaşlar sizin yapacağınız şey sınava ne kadar gün kalırsa kalsın. Yapmanız gereken şey, bakın mezuna kalmayı bile kararlaştırdıysanız şu şekil bir düzeniniz olmalı. Ben 45 günde isterse sadece AYT Mat'tan polinom konusunu bitireyim. İsterse edebiyattan sadece divan edebiyatına kadar geleyim. Tarihte isterse hani kuruluşa kadar geleyim. Osmanlı kuruluşa falan. Hani bu şekilde bir kafa yapınız olmalı. Yani yetiştirebildiğin kadarını sen yetiştir. Zaten sınava geldiğinde sen çalıştığın konuları ve bildiğin konuları yapabileceksin. Bilmediğin konuları belki sallasan yaparsın. Yani şu an yapmanız gereken şey arkadaşlar işte 45 gün kaldı ben bir daha yapmayayım, çalışmayayım falan yerine seneye bırakmak değil. Seneye bıraktığın zaman emin ol çalışmazsın. Yani bu şekil bu 45 gün kala yani en stresli durumda çalışmayan, stres yapmayan, korku salmayan öğrenci veya böyle hedefine daha da güçlü sarılmayan öğrenci bir sene o rahatlıkla asla sarılmaz. Şu an yapmanız gereken şey 45 gün kala, bakın stres senin demiyorum ama o stres yönetimi diye bir şey vardır ya, stres seni güçlendirir, hırslandırır. Şu an son 45 gün kala hırslanmayan öğrenci bir sene hırslanmaz. Şu an kendinize seneye tutunabileceğiniz bir dal bırakmanız gerekiyor. Mezuna kalacaksanız veya yetişmeyecek korkun varsa şu şekilde kendine en azından seneye tutunabileceğin bir dal bırakmalısın. 500 bine girip 10 bin hedeflemek ayrı, 100 bine girip 10 bin hedeflemek ayrı. 100 bine giren adam mezuna kaldığı senede bir sene çok düzenli çalışır, 10 bine artık küçük görmeye başlar. Der ki ben ilk bine gireyim der. 500 bine giren adam ne olur biliyor musun? İlk başta hedefi 10 bin olur. Sonra hedefini düşürür. Hani çalışır, karşılığını alamaz ya. Hedefini düşürür, 50 bin yapar. O ondan sonra hedefini yine 100 bin yapar. Artık hedefindeki bölüm bile değişir. Hayalleri değişir. Sizin bakın yaptığınız en büyük hatalardan birisi ne biliyor musunuz?
Hedefinize uzak olduğunuzda veya hedefiniz size çok fazla gülümsemediğinde hedefinizi değiştirmeniz. O yoldan saptığın zaman hiçbir yol seni mutlu etmez. Yolundan saptığın zaman bu her olayda geçerli. Arkadaşlık ilişkilerinde, hayatın her alanında geçerli. Sınav esnasında çalışırken, üniversite hayatında, iş hayatında bir yolun olmalı, bir hedefin olmalı ve o yöne gitmelisin. Sen o yoldan şaşarsan, o yolda tanıdıklarını bırakırsan, kendine bile nankörlük yaparsan, hayallerini unutursan burada kesinlikle ama kesinlikle önüne ne fırsat çıkarsa çıksın seni mutlu etmeyecek. Burada yapacağınız şey arkadaşlar, mezuna kalacaksanız bile yetiştirebildiğiniz kadar yerleri yetiştirin ve ona göre çabalayın. Sınavda zaten karşınıza gelebilecek şey arkadaşlar, yetiştirdiğiniz yerleri, çalıştığınız yerleri yapabileceksiniz. Ve burada bir şey daha söylemek istiyorum. Çalıştığın zaman hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Sadece seneye bir temel atacaksın ve seneye seni tutunacak bir dalın olacak. Tamam mı? Kazanacağın bir şey olacak. Çalışmadığın zaman ama kaybedeceğin bir sürü şey var. Örneğin az önce anlattığım gibi kendini daha çok strese sokacaksın. Yetersizlik hissin daha fazla olacak ve seneye ne yapacağım? Önünü göremeyeceksin. Sen çünkü geçen sene de yapmamıştın. En stresli durumda streslenmeyen, yani bakın 45 gün kaldı stresli bir durum ve ben 40 gün kala mesela ağladığımı hatırlıyorum. Hani sürekli ağlıyordum. 40 gün kala, 45 gün kala streslenmeyen öğrenci ondan sonra streslenmez. Yani şu an en böyle sıkı olmanız gereken zamanda rahat olursanız arkadaşlar bir sene boyunca da aynı kafaya girersiniz. O yüzden şu an yapmanız gereken şey en hırslı halinizle sınavda ne yapabiliyorsanız yapın. Elinizden gelenin fazlasını yapın ve kalan süreçte tüm sıkıntıları, dertleri köşeye atıp arkadaşlar sadece kendi hayallerinize ve hedeflerinize odaklanmanız olacak.